Herkese merhaba arkadaşlar, ben elohim, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yeni gelen etkinlikleri oynayacağız. Yeni gelen etkinlikler worth mü değil mi? Bunları biraz konuşacağız sizlerle. Çünkü otuz beş kafa etkinliği geldi. otuz beş kafa etkinliğinin yanında birçok etkinlik daha geldi. Bu hafta normalde cevher harcama gelecekti. Özel etkinlik geleceğinden dolayı e, cevher harcama iptal oldu. Onun yerine armamentlerimizi güçlendirebileceğimiz bir etkinlik geldi. Ondan sonra Gem Rush geldi. Cevher telaşı. Bu da Recharge ödülünün daha bir üst versiyonu bence. Daha iyi bir versiyonu. Çünkü bu kırk kafa veriyor. Recharge otuz kafa veriyor. Geç Recharge da evrensel heykel vermiş oluyor. Bununla beraber bir paket geldi arkadaşlar. Bunu gümüş chest'e kadar çektim. Gold chest'ini çekmedim. Belki videonun durumuna göre çekebilirim. Belli olmaz. Ee, şunları hemen toplayalım önce cevher telaşını. Buradan dediğim gibi güzel şey geliyor. Heykel geliyor. Buradakileri Liu Che'ye alıyorum. Şu an için e, gelecekte kesin fulllemeyi düşündüğüm komutan Liu Che olduğundan dolayı Liu Che'ye gidiyorum. Herman'ı fulllemeyeceğim hiçbir türlü. Yani ondan önce gideceğim çok fazla komutan var. iki yüz doksan dört heykelim var ama heykelleri e, büyük ihtimalle yeni süvari garnizonu için tut, tutacağım arkadaşlar. Çünkü e, krallıkta K oyuncu lazım. Ve benim aktif sürem iyi olduğundan dolayı K görevini ben yapmak zorunda kalabiliyorum bazen. Şunları falan bir kullanalım. Bir de arkadaşlar şu etkinlik geldi. Bunu zaten hepiniz görmüşsünüzdür. Sizlere bedavadan şey veriyor. yüz tane mesela Legendary Armaments açtıysanız, kazandıysanız size bir tane Transmission, yani dönüşüm kristali veriyor. Türkçesi dönüşüm kristali olması lazım. Dönüşüm kristalinin ne işe yaradığını söyleyeyim. Bazı arkadaşlar soruyordu çünkü. Eğer arkadaşlar siz bir tane yazıtlı ekipmanınızı on kere dönüştürdüyseniz hakkınız bitiyor. Yani mesela burada benim iki tane güzel e, yazıtlı bir teçhizatım var. on tane dönüştürdüm. Mesela daha fazla dönüştürme atmak istiyorum. Çünkü üçüncüsü mesela barbarlara hasar gelmiş. Bunun için dönüşüm kristali kullanabiliyoruz artık. Ama ben dönüşüm kristalini hala saklamaya devam edeceğim. Şu an bir dursun. Çünkü daha güzel şeyler gelebilir. Armamentler gelebilir. O yüzden şu an için saklayacağım. Dönüşüm taşı o işe yarıyor. Bunun dışında anlatacağım bir şey yok. Etkinlikler böyle. Şimdi etkinlikler ne veriyor? Ona geçmenin vakti geldi. Artık harcama yapmanın vakti geldi arkadaşlar. Hadi bir bakalım şu etkinliğe yatırdığımız paraya değecek mi? Bir onu görelim. Cevhere değecek mi? Onu görelim. Siz de duruma göre yaparsınız yapmazsınız. Kendinize kalmış bir şey. Hadi isterseniz başlayalım. Hemen buradan başlıyoruz arkadaşlar. Bu tarihle alakalı bir şey. Tam olarak Türkçesini bilmiyorum. Türkçesi sizde yazıyor zaten. Çok da önemli değil. Buradan formation'ı seçmeniz gerekiyor. Tabii ki beceri hasarı seçeceğiz. Beceri hasarı dışında bir tane formation'a ihtiyacımız yok. Rules'a bakalım. Diyor ki Legendary Armament olarak Wedge'den yüzde altı nokta bir şansı alabiliyormuşuz. Ha şey yazıtlı yüzde altı nokta bir alabiliyormuşuz. Normal Wedge'de yüzde yirmi yedi alabiliyormuşuz. Bu güzel. Fena değil gibi. Yani her on tanesinde bir garanti bir tane Legendary Armament alıyormuşuz. Ve her kırk tane de bir de yazıtlı bir tane alıyormuşuz. Güzel. E, chapter'ın sonunda diyor, eğer kullanmadığınız bir şey varsa, şuradaki obtain şeysi varsa o da iki yüz cevhere dönüşecekmiş. Onu herkes kullanır herhalde. Falan fişman. Buradan kırk tane alabiliyorsunuz. Yani para yatırmadığınız sürece maksimum kırk kere çevirebiliyorsunuz. Yani bir tane garanti yazıt alabiliyorsunuz. Biz bu videoda iki tane garanti yazıt alacağız. sekiz tane de garanti legendary alacağız. Yani bu etkinlik aslında yani okunu, okunduğu kadarıyla güzel gözüküyor. Tabi performans olarak nasıl etki edecek onu da görmüş olacağız. Şimdi şu elli iki tanenin iki tanesini harcayasım geldi ama şimdi her on tane de bir legendary veriyor ya. O yüzden onlu onlu yapmayı düşünüyorum ya ben. Let's go. Başladık arkadaşlar. Hate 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 bir tane geldi. Yani o da zaten garanti olan. Geçelim. Anakser gelmiş. Barbarlara hasar. Geçelim. Geçelim. Hep, yani zaten çoğu mor geldi. En sonuncusu Legendary geldi. Geçelim. Ay anasını. Kötü. Tamam, confirm. Devam. Abi bayağı bir sekiz kere çevireceğiz böyle. Aha aha. üç tane yakaladık. Ah be, screenshot alacaktım alamadım. Gerçi screenshot niye alıyorsam zaten bizim krallıktakiler her zaman videolarımı izliyor. Ya. Es, ya garanti yazıtlı da ne verecek? En çok önemli, önemli olan arkadaşlar yazıt. Yani şurada hani buradaki statsları bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz da yazıtlar çok önemli. O yüzden ben kırkıncıda ne vereceğini çok merak ediyorum. Çünkü garanti bir tane yazıtlı verecek. Orada bakalım ne verecek göreceğiz arkadaşlar. Bir tane attı bu sefer. Aa bu güzelmiş. Bunu kilitleyelim. Yani ama yine infanterim, benim infanterim iyi ya. Yani her setin bir tanesi iyi. Okçu o kadar iyi değil. Biraz okçuya bir şeyler lazım. Bu morlara bakmıyorum bile.
Aynen. Yani bunun büyük ihtimal şeyi vardır. Daha iyisi vardır bende. üç buçuk sağlık yakalamamız güzel olmuş. Şimdi bunu attığımda garanti bir tane Legendary şey verecek. Hadi bakalım. Yani Legendary diyorum. Bir tane kesin yazıt verecek. Legendary alıp yazıt olan. dört tane. bir, iki, üç, dört. Hadi oğlum. Anasını satayım. yüzde beş march bonus verdi ya. Of. Of. All damage bir nokta üç kötü. Çevir. Çevir oğlum. Aha üç tane geldi bu sefer. Ulan hadi bunun normali, normal günlük yaptığınız çok şansa bağlı da bu da mı bu kadar şansa bağlı ya? yüzde üç nokta bir Archer Hilt iş yapabilir ya, tutalım. Aha hadi. Ya şöyle bir tane bir Legendary yakalayabilsem şundan var ya. Öyle güzel olacak ki. Ya statlar bok gibi gelsin. Önemli değil. Legendary'yi yakalamam lazım. Şu iki taneyi de açalım bakayım. Birli birli. Aha lan Legendary attı bir tane açınca. Geç geç geç. Heh. Şimdi geldik cevherli almaya. Yine bir tane garantili yazıt alma hakkımız var. Hepsini alacağım. Zaten e, Armament'e cevher yatırabildiğiniz tek etkinlik bu arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir etkinlik yok Armaments için. Eğer Armaments'inizi güçlendirmek istiyorsanız yani ipe ipe bu etkinliğe cevher basmanız gerekiyor. Word'tür değildir bunlar yani önemli değil. Mecbur yatırmanız lazım. Çünkü başka bir şey yok. Hatta cevherle de kırk tane alabiliyorsunuz. Onun, onun da bir sınırı var. Aa bu güzel. Bu, bu ama şey mi? Boş kareymiş o. Galloping. Ya ver oğlum şuraya işte bir yüzde on beceri hasarı ve, ve bir ver artık anasını satayım ya. Hadi gülüm bir unstoppable olabilir. Yani herhangi bir Hunter dışında herhangi bir tane legendary yazıt lazım.
Geç. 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 Aha hadi. Ay ana Requital ne ya? Anasını satayım sürekli bu geliyor ya. Üf. Sıçacağım ha. Bunun Archer'ı atağı güzelmiş, tutalım. Requital'ına tüküreyim ya ben senin. Garantiliye attık mı? Yok, şu an şu an garantili bir tane daha verecek herhalde. Hadi. Allah belanı vermesin senin. Ah. Eh, geç. Bunda herhalde Unstoppable geliyordu. Yok abi gelmiyor ya. Gelmiyor arkadaş. Son on tane. Bu arada bizde kaç tane vardı başlarken? elli iki, doksan iki. Aa, Gold Chest'te öyle bir şey kurmuşlar ki arkadaşlar. Gold Chest'i almak mantıksız. Aa, mantıklı mı mantıksız mı lan? Dur neyse dur şunu da bir atayım da ben. Aha. beş tane geldi vallahi. Sonuncu da beş tane geldi. Hadi oğlum. Hadi güzel. Hadi bir Legendary yazıt. Hadi be oğlum. Hadi. Hadi. Yok. Bundan sonra hadi. Hadi oğlum. Allah belanı versin. Aha vardı bir tane daha. Bir tane şansımız daha vardı. Yanlış yerde totem yaptık. Bitti sandım. Şimdi kaç tane yapmış olduk? kırk artı elli iki, doksan iki tane açmış olduk değil mi? Ee, otuz daha açınca yüz yirmi altı. Yani şunu aldığımda nerede la bu? Bunu aldığımda her kırk tane de bir garanti veriyor ya. Her kırk tane de bir garantiyi bununla denk getirmiş olacağım. Bu paketi alacağım. Bunu almamın nedeni hem cevher ihtiyacım var, hem de buradaki otuz altıyı cevherle de alamıyorsunuz. Yani bunu mecbur almanız gerekiyor. Bundaki neden şu. Önümüzde yumurta etkinliği var. Ondan sonra cevher harcama etkinliği var. Şu an üzerimdeki cevher kırk sekiz K. O yumurta harcamaya yetiyor arkadaşlar. Yani yüz çevirme yapabiliyorsunuz yumurtada. Ama cevher harcama için bir şey ayıracaksam o da tam bu yirmi beş K. Yani bir cevher harcama etkinliği geldiğinde yirmi beş K artı yedi K yapmak için bunu almam gerekiyor. Bir hemen geliyorum iki dakika. Evet arkadaşlar geldim. Ee, yüz dolarlık flux'u da aldım. Bu yani çok nadir görebileceğiniz şeylerden birisi ama yapmam gerektiğini düşündüğüm için yapıyorum şu anda. Sıkıntı yok. Bunu yapabilecek durumum var şu anda. Bunu alıyoruz. Doğru.
Bakayım benimle birlikte kaç kişi yapmış? bir, iki, üç, dört, beş. Batman üç tane almış zaten. Hiç ama bir sonuncusundan hızlı geldi. Bunu da hemen favorileri alalım. Aa, bunu almamıza gerek yok. Bunu al. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir aksilik olacağı belliydi. Son gold chest çekip otuz altı kere çevirdiğim kısım arkadaşlar şey olmamış. Kayda girmemiş çünkü diskte yer bitmiş. Toplam üç terabaytlık alan var ve üç terabayt alanın hepsi dolmuş anasını satayım. O durumdayız. Ne geldiğini göstereyim, söyleyeyim ben size. Mecburen yapacak bir şey yok. Hakikaten kayıt yok oldu çünkü. İlk kırk sekiz saniyesini çekmiş. Şöyle iki taneli yazıt geldi. Ama bu da Hunter ekleyebileceğimiz kısma geldi. Yani o yüzden çok bir önemi var mı? Yok açıkçası. Yani biraz beklersin, K V K kazanırsın, Hunter eklersin. Hunter eklediğinde her türlü çok daha iyi oluyor. Yani yüzde beş zaten kendisi skill damage veriyor. Yani şu Warcry, Warcry değil de Enrage'den zaten iki x demek oluyor bu da. Ee, haliyle çok daha iyi olmuş oluyor, ee, Hunter eklediğinizde. Yani onun dışında ne geldi? Bir şey gelmedi ya. Hani hep çer-, hep çer çöp geldi. Şeyden bahsediyordum ben de işte. Toplam yüz seksen beş dolar yatırdık. yüz seksen beş dolara gelen hiçbir şey gelmedi. Sadece elimizde bir hız kalmış oldu. Armamens olarak da hani belki dönüştürüp dönüştürmüş olacağız. Çöpe atacağız yani armamenslerin çoğunu. Belki e, bu iki taneli gelenlere falan bir dönüşüm taşı falan atarız. Bir de e, ikili patladığından dolayı bu beş tane e, dönüşüm taşı veren paket patladı. Bu pop-up olarak patladı bu. Bu yeni paket, bu daha öncesinde patlamıyordu. Bunu da kaydedelim. Dursun. Aklımızda bulunsun böyle bir paket patlıyor diye. Neye göre patlıyor bu? Hiç bilmiyorum bu arada. Ama bunu da aldım. Yani beş tane taş önemli çünkü. Ee, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Anlatacağımız bir şey var mı? Ha, otuz beş kafa etkinliğinden bahsetmeme gerek yok herhalde ya. Buna yenilik eklemişler mi? Hayır, eklememişler. otuz beş kafa veriyor. yedi K cevherle açıyorsunuz. yedi K cevher tekrar geliyor. Vesaire vesaire. Ee, bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, bu ikinci gold chest çektiğim, e, video oldu ve yani oyun hayatım boyunca da ikinci kez gold chest çekmiş oldum. Bunun biraz nedeni arkadaşlar, spend olayını arttırmamın biraz nedeni, benim hesap şu anda şeye çok yakın. V I P support almaya çok yakın. Biraz daha yatırıp V I P support'la hani bir gün oyunu bırakır, bırakacak olursam en azından hesabı satabilecek duruma getireyim diye ben aslında biraz paketlere de asılıyorum. Hani bunun da bir planı var yani. Ben öyle bir anda işte bin altı yüz elli gün sonra hani spending'e dönmemin olayı da biraz bu.
Ee, zamanında yavaş yavaş yatırı yatırı biraz gelişmiş seviye. Bir bin dolarlık falan daha bir yatırım yaptığımda V I P support oluyor. Ha, tabii ki de yatırdığım kadarını anca zaten hesabı sattığımda geri alırım büyük ihtimalle. Hani oyunu bırakırsam diye bunu hesaplıyorum yani. Şu an oyunu bırakma gibi bir niyetim yok tabii ama hani o kadar emek verdik, bin altı yüz elli gündür oynuyoruz. Sırf bağlantı yüzünden yani he-, oyunu bomboş bırakmış olmak istemiyorum. Hem biraz nedeni o. Ee, hem de, e, şu an durumum, yani durumum olmadığında zaten, yani durumu olmayan kimse zaten paket çekemez. E, ben, ben de zamanında çekemiyordum. Hani durumum olmayınca da kendimi de zorlamıyordum. Yani şu an ya, o açıdan rahatım. Bir sıkıntım yok Allah'a şükür. E, bu zamanla geri bir dönüşü sağlamış olacak. Zaten anca yatırdım. Hani sırf V I P support olmak için yatırdığım miktarı geri alabiliyor olacağım. Hani hiçbir kâra geçmemiş olacağım aslında. Mesele yani oyundan keyif almak açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İyi seyirler, iyi eğlenceler.